Fındık bahçelerinde gözle görülemeyen sinsi bir tehlike var. Ve bu tehlike dünya çapında çok önemli bir ürünü tehdit ediyor. Peki bu tehdidi insan gözünün fark edemeyeceği kadar erken bir aşamada tespit etmenin bir yolu olabilir mi? Hadi gelin bu konuya derinlemesine bir bakalım. Biliyorsunuz fındık üretimi hem Türkiye için hem de dünya ekonomisi için inanılmaz önemli. Şu an ekranda gördüğünüz bu kare sekiz farklı fındık bahçesi parselini havadan gösteriyor. İlk bakışta hepsi yemyeşil, capcanlı, bereketli görünüyor, değil mi? Ama işte asıl mesele de tam burada başlıyor. O sağlıklı görünen yaprakların arasında sinsice yayılan bir hastalık, bütün bir hasadı, dolayısıyla da çok büyük bir ekonomik değeri yok etme potansiyeline sahip. Şimdi bir anlığına geleneksel yöntemleri düşünelim. Çiftçiler o devasa bahçelerde gezip neredeyse tek tek yaprakları kontrol etmek zorunda. Bu hem inanılmaz zaman alan hem de çok ciddi emek isteyen bir iş. Daha da kötüsü ne biliyor musunuz? Hastalık artık gözle görülür bir hale geldiğinde müdahale etmek için çoğu zaman iş işten geçmiş oluyor. Ee, peki çözüm ne o zaman? Cevap yerde değil, gökyüzünde. İşte karşınızda bizim iki teknolojik süper kahramanımız. Gökyüzündeki gözlerimiz yani dronlar ve dijital beynimiz yani yapay zeka. Biri veriyi topluyor, diğeri de bu veriyi insanüstü bir hız ve hassasiyetle analiz ediyor. Peki bu müthiş ikili tam olarak nasıl çalışıyor? Gelin isterseniz süreci adım adım inceleyelim. Her şey sahadaki gözlerimizle, yani en ön saflarda görsel veriyi toplayan dronlarla başlıyor. Tabii dronlar çok güçlü araçlar olsa da onlarla kaliteli veri toplamak hiç de öyle kolay bir iş değil. Düşünsenize, araştırmacılar bir yandan uçuşu engelleyebilecek sert rüzgarlarla uğraşmak, ağaçlar veya elektrik telleri gibi engellerden kaçınmak zorunda, bir yandan kısıtlı batarya ömrüyle yarışıyorlar, bir yandan da hareketten kaynaklanan o bulanık görüntüleri engellemeye çalışıyorlar. Bunların hepsi sahada üstesinden gelinmesi gereken gerçek zorluklardı.
Veriler bir şekilde başarıyla toplandıktan sonra işte asıl sihrin başladığı yere geliyoruz. İkinci aşamaya geçiyoruz. Dijital beynimizi eğitmeye. Yani yapay zekaya bir drone'un gözünden bakıp ağaç hastalığını nasıl tanıyacağını öğretme sürecine başlıyoruz.
Şimdi bu şema ilk bakışta biraz karmaşık görünebilir ama aslında tüm operasyonun yol haritası gibi. Gelin birlikte bakalım. Üç ana bölümden oluşuyor. Birincisi drone'la veri toplama. İkincisi en kritik bölüm, yani yapay zeka modellerini bu toplanan verilerle eğitme ve üçüncüsü de bu modellerimizin ne kadar başarılı olduğunu değerlendirme aşaması. Yani bu şema uçuştan teşhise kadar bütün sürecin eksiksiz bir planı.
Peki bu karmaşık süreci daha basit adımlara ayıralım. Önce drone, ağaçların hemen üzerinden uçarak yüksek çözünürlüklü videolar çekiyor. Sonra bu videolardan en net, en uygun kareler seçiliyor ve küçük parçacıklara bölünüyor. İşte bu noktada insan uzmanlar devreye giriyor ve bu küçük parçalardaki hastalıklı bölgeleri tek tek işaretliyorlar. Son olarak da bu etiketlenmiş görüntüler hastalığı tanımayı öğrenmeleri için yedi farklı yapay zeka modeline adeta bir ders materyali olarak sunuluyor. Bu çalışmanın tam kalbinde yer alan teknik bir terim var. Semantik segmentasyon. Bu, yapay zekanın sadece "aa burada hastalık var" demesinden çok daha fazlası, çok daha detaylı bir iş. Yapay zeka, kelimenin tam anlamıyla görüntüdeki her bir pikseli tek tek analiz edip boyayarak ağacın inanılmaz hassas bir sağlık haritasını çıkarıyor. Ve bu zorlu görev için tam yedi farklı yapay zeka modeli adeta bir yarışmaya sokuldu. Her biri U-Net adı verilen temel bir mimarinin biraz daha geliştirilmiş farklı bir versiyonu. Amaç tek, en iyi, en isabetli hastalık dedektörünü bulmak. Peki bu yarışın şampiyonu kim olacak? Gelin görelim. Ve şimdi geldik deneyin en heyecanlı kısmına, yani sonuçlara. Bu yapay zeka kapışmasında kimin galip geldiğini görme zamanı. Peki onca eğitimden, onca hazırlıktan sonra bu yedi modelden hangisi fındık bahçelerindeki hastalıkları tespit etmede en başarılı olanıydı dersiniz?
İşte bu tablo bize her şeyi anlatıyor. Burada birkaç farklı performans ölçütü var ama biz iki tanesine odaklanalım. Accuracy, yani doğruluk. Modelin genel olarak ne kadar isabetli tahmin yaptığını gösteriyor. M E D I S skoru ise daha da önemli. Modelin hastalıklı alanı ne kadar kusursuz bir şekilde çizebildiğini ölçüyor. Tabloya baktığımızda U-Net plus plus'ın hem doğrulukta hem de M E D I S skorunda en yüksek puanları alarak rakiplerinden sıyrıldığını net bir şekilde görüyoruz. Rakamlar yalan söylemez.
Evet, verilerin de açıkça gösterdiği gibi bu yarışmanın galibi U-Net plus plus. Hastalıklı bölgeleri tespit etmede en etkili, en başarılı performansı bu model sergiledi.
Bu slide ise zaferin adeta görsel kanıtı. Bakın, ikinci sıradaki mask etiketli bölüme. Bu insan uzmanlar tarafından hazırlanan cevap anahtarı gibi düşünebilirsiniz. Şimdi de en alt sıradaki U-Net plus plus'ın sonucuna bakın. Beyaz alanların hastalığı temsil ettiği bu haritada U-Net plus plus'ın çıktısının o cevap anahtarıyla neredeyse birebir örtüştüğünü görebilirsiniz. Diğer modellerle kıyaslandığında başarısı çok net ortada.
Ama tabii ki sistem mükemmel değil. Çalışmada belirtilen önemli bir sınırlılık da var. O da şu: yapay zeka modelleri bazen yerdeki toprağın rengini hastalıklı yaprak rengiyle karıştırmış. Bu durum bazı hatalı sonuçlara yol açmış ve gelecekteki çalışmalar için bir iyileştirme alanı olarak not edilmiş.
Teknolojiyi, yarışı ve sonuçları gördük. Peki tüm bunların daha büyük resimdeki anlamı ne? Gelin şimdi bu araştırmanın tarımın geleceği için ne ifade ettiğine bakalım. Bu çalışmanın önemi aslında birkaç temel noktada toplanıyor. Her şeyden önce diğer araştırmacıların da kullanabileceği paha biçilmez değerde benzersiz bir veri seti oluşturulmuş oldu. Bundan daha da önemlisi dronlar ve yapay zeka ile ağaç bazında hastalık tespitinin gerçekten mümkün olduğu kanıtlandı. Bu ne demek? Çiftçilerin sorunlara çok çok erken müdahale edebilmesi, dolayısıyla hem mahsulü hem de gelirlerini koruyabilmesi demek. Ve tabii ki sonuç olarak daha sürdürülebilir tarım uygulamalarının da önünü açıyor. Ve son olarak akıllara şu kışkırtıcı soru geliyor. Yapay zeka ve robotik tarımda bu kadar ilerlerken acaba geleceğin çiftçilik tanımı kökten değişebilir mi? Belki de geleceğin çiftçisi için en önemli alet bir kürek değil, bir drone kumandası olacaktır. Ne dersiniz?